Resmen ünlüler gibi sahnede olacaksın ya.
Evet.
Herkesin bakışları senin üzerinde. Alkışlar, jüri falan. Vay be. Altın harflerle başlık atasım geliyor vallahi. Flash, flash, flash diye.
Ya çok heyecanlıyım ben uçan kuş. İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Ay kim bilir şimdi orada ne kadar çok flash çocuklar vardır. Bir düşünsene ya.
Vallahi beni çoğul ekleri ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek bir flash çocuk var. O da Yiğit.
E peki geçen hafta Şerif Ali'nin yayına geçtiği son dakika flash habere ne diyorsun? Hiç mi aklını karıştırmadı yani? Hani Yiğit'i bir kızla falan görmüş ya.
Ama be uçan kuş, sen de inanıyorsun. <laughs> Şerif Ali kıskançlığından ne yapacağını bilemedi. İftira attı. Çekemedi mutluluğumuzu. Ben bir daha o çocuğun suratına bile bakmam.
Ne bileyim kızım, Şerif Ali de yalan söyleyecek bir tipe benzemiyor ama. Hem Sibel Can'la Hülya Avşar'ın başına gelenler senin niye başına gelmesin? Kadınlar hem zengin, hem ünlü, hem de güzeller vallahi.
E, Yiğit öyle şey yapmaz. Çünkü o beni seviyor.
Hı? Aa.
Yiğit'ten. Ay, kesin mesaj. Bu mesaj başarı dilekleri için. Kesin kesin.
Ay ne kadar şanslısın kızım ya. Çocuk hem romantik, hem arabası da var. Vallahi peşinizde bir paparaziler eksik ha.
Bir saat sonra istediğin yerde buluşabiliriz aşkım.
E ama sen bir saat sonra sahnede olacaksın. Ne kadar unutkan bir çocukmuş bu da canım. Hı? Aslı, ne oluyor? Ne olmuş? Ne demiş? Söylesene ya. Aslı, ne oluyor?
Çok özlendin Ayşen'im. Sen bir tanesin diye mesaj göndermiş. Hayır, haklıydı Şerif Ali, biliyor musun? Haklıydı. Ben ne yaptım? Bağırdım, çağırdım. Ya ben nasıl bir insanım ya?
Bak, hadi toparla kendini çabuk. Bir an önce yarışmaya gitmemiz lazım. Tamam, şimdilik sen bunu unut. Hiç olmamış gibi düşün. Tamam mı? Çünkü bugün senin günün.
Ben yarışmaya katılmıyorum. Yarışma falan yok.
Ne diyorsun kızım? Saçmalama ya. Aslı.